İlk olarak benim çok severek kullandığım Max Factor'ın Face Finity fondöteni ile başlıyorum makyajıma. Şundan şöyle bir, bir pompa bile değil, böyle yarım pompa sıkıyorum elime. Ve tüm yüzümü uyguluyorum. Bu arada yüzümdeki e, sivilce izleri veya problemleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sınav haftamdan <laughs> dolayı hepsi. Yoksa sivilce çıkartmıyorum artık. Zaten bununla ilgili bir video çektim ama arada tek tük oluyor yine. Yılbaşında cildimin böyle daha kusursuz ve böyle asla kızarık olan bir cilt olmasını istemediğim için bu Wet n Wild'ın Cover All adlı kapatıcısıyla hem göz altımı geçeceğim hem de yüzümdeki bir iki tane böyle problemin üstünden geçiyorum. Direkt aplikatörden uygulamak yerine böyle elime alıyorum ve oradan fırçayla uyguluyorum. Çünkü sivilce yüzümün diğer yerlerine yayılmasın diye. Daha doğrusu demek için.
Feel your energy when our eyes touch, so familiar deep inside, like you were already mine. Surreal.
Yüzümü sabitlemek için de Rimmel London'ın Stay Matte pudrasını uyguluyorum. İlk önce gözümü sabitleyeceğim. Onun için böyle biraz daha pofidik bir fırça kullanıyorum.
Never felt so alive. Thought I was crazy until I reached out and saw your hand there waiting.
Tüm yüzümü sabitlemek için de böyle daha geniş, daha pofidik bir fırça uyguluyorum. Daha geniş bir pofidik bir fırçayla uyguluyorum.
Beside today, tonight, your vibe, desire, our eyes on fire. And I'm, and I'm
Şimdi kaşlarımı doldurmak istiyorum. Kaşlarım için de bu N Y X'in Far paletindeki, eğer açabilirsem, şuradaki renkle kaşlarımı dolduruyorum.
like gravity.
Kaşlarımın daha temiz durması için Wet n Wild'ın bu concealer'ıyla kaşlarımın etrafını biraz geçiyorum. Evet, kaşlarım da bitti. Bu arada unutmadan dudaklarımı da bir nemlendiriyorum. Bunun için de Maybelline'in Baby Lips'ini kullanıyorum. Şimdi sıra geliyor gözlere. Gözlerde The Balm'ın Voyage paletindeki, şöyle açayım. Şuradaki en baştaki renkle ilk önce göz kapaklarımı sabitleyeceğim. Sonra buradaki yerle bir kriz bölgeme gölge vereceğim.
You're like poetry, the crazy whirlwind blows dust from the corners of my mind. Been long since last touched for the first time. Thought I was crazy until I reached out and saw your hand there, hand there.
Şimdi ben gözlerde bu pastelin Kiss Proof'larından sıfır dokuz renkli bu kıpkırmızı olan likit mat rujunu göz kapaklarıma geçeceğim. Neden? Çünkü deliler gibi kırmızı far arıyorum ama hiçbir yerde bulamıyorum. Eğer siz gördüyseniz, duyduysanız veya biliyorsanız lütfen bana ulaşın. Aşağı yorum bırakabilirsiniz ya da Instagram'dan, Snapchat'tan bana yazabilirsiniz. Çünkü kırmızı fara çok ihtiyacım var. Yani çok uzun zamandan beri arıyorum ama hiçbir şekilde bulamadım. O yüzden bunu uygulayacağım şimdi göz kapaklarıma. Bunu böyle aplikatöründen değil de elime yine biraz alıyorum ve şöyle ince bir detay fırçasıyla uygulayacağım göz kapaklarıma. Bu işlemi yaparken, e, katlanma bölgesine gelmemeye dikkat edin. Mesela ben şu an <laughs> geldim.
Feel your energy when our touch
Bu göz kapağımdaki renk kurumadan elime, daha doğrusu fırçama azıcık şu beyaz renkten dokunduruyorum ve orayı biraz karıştıracağım.
Surreal to me, how you make me feel wild and calm at the same time.
Bu işlemde sabırlı olun çünkü bu bir likit mat ruj ve, e, hızlı şey yapabiliyor, sabitlenebiliyor.
Until I reached out and saw your hand there waiting for mine.
Like the stars had all aligned. I lay beside
Şimdi biraz daha uygulayacağım. Çünkü biraz kontrollü gitmekte aslında fayda var. Öbür türlü şap diye uygularsanız çıkmayabilir gerçekten. Ben tekrar biraz daha fırçamı alacağım.
on fire, and I breathe your aura. Can I leave your aura? You have me like gravity. You don't have to try it. It's just like a magnet. You have me like gravity.
Tekrar karıştırıyoruz bu farı. Daha doğrusu ruju. Şimdi tamam. Artık karıştırmayı bırakacağım çünkü üstüne farlar falan da uygulayacağım. Ve şuraya kadar inen e, ürünü concealer'la temizleyeceğim. Neden konuşamadım bilmiyorum. Biraz şuralara noktalar bırakıyorum. Çünkü taştılar. Bu tarz sizde eğer taşarsa kapatıcınızdan yardım alarak kapatabilirsiniz oraları. Şöyle tampon hareketlerle çok ürünü yaymadan orayı temizliyorum. Gözlerin dışlarını biraz daha belirginleştirmek için şu Kato'nun far paletindeki buradaki kahveyle biraz daha belirginleştiriyorum olayı. Burada böyle bir V çiziyorum. Biraz aşağı biraz üste böyle çekiştirerek.
You're like poetry. The crazy whirlwinds blows dust from the corners of my mind. Been long since last touched for the first time. Thought I was crazy until I reached out and saw your hand there waiting for mine. Like the, like the
Temiz bir karıştırma fırçasıyla tekrar hepsini en baştan karıştırıyorum.
Can I leave your aura? You have me like gravity. You don't have to try it. It's just like a magnet. You have me.
Fırçada kalanı göz kirpik dibimin hizasında biraz uyguluyorum. Bu işlemi göz pınarlarına çok yaklaşmadan yaptım ve tekrar böyle bir pofidik fırçayla karıştırıyorum oraları. Tekrar aynı sıradan gidiyorum. Buradaki böyle koyu kahveyle kirpik diplerimin altını yine biraz belirginleştiriyorum.
Feel your energy when I
Göz pınarlarıma biraz aydınlık vermesi için The Balm Illuminizer'ı uyguluyorum şimdi.
deep, you're deep inside, like you were already mine. Surreal to me, how you make me feel wild and calm at the same time.
Yalnız ben takma kirpik takacağım. Ama ben daha hayatımda hiç takma kirpik takmadım. Çok zorlanacağım ya.
Was crazy until I saw your hand.
İnşallah kolay olur. Rimel'e geçiyorum. Rimel olarak da Maybelline'in bu Push Up Angel adlı rimelini uyguluyorum.
I lay beside today, tonight, your vibe, desire, our eyes on fire. And I breathe your aura, can I leave your aura? You have me like gravity. You don't have to try it, it's just like a magnet. You have me like gravity.
Rimelimin kurumasını beklerken The Balm Voyage palete tekrar geri dönüyorum. Ve buradaki e, Bahama ile aynı olan renkte biraz böyle ısıtma ve kontür işlemi yapıyorum. <laughs> Oo, bayağı geldi. Allık olarak da aynı paletteki şuradaki pembe allığı uyguluyorum. Aydınlatıcı olarak elinizde The Balm Illuminizer yoksa ve bu palet varsa şuradaki rengi kullanabilirsiniz. Çünkü bence birebir aynılar.
You're like poetry, the crazy whirlwinds blows dust from the corners of my mind. Been long since last touched for the first time. Thought I was crazy until I reached
Burnumu biraz şekillendirmek istiyorum. Tekrar Bahamama'ya geri dönüyorum.
for mine, like the stars had all aligned.
Kirpikler kurumuş, şimdi takma kirpik takmaya çalışacağım ama umarım mahvetmem makyajı yani. Takma kirpik olarak da bu A C V V, A C V V, A K S V, A K S V. Bilmiyorum. Bunun alışveriş videosu gelecek yani bunu yurt dışından bir siteden aldım. Onun alışveriş videosu gelecek. Onun için öyle yani orada direkt linkini koyarım aşağı. Oradan eğer bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Kirpik yapıştırıcısı olarak da bu Duo'nun kirpik yapıştırıcısını kullanıyorum. Bunu böyle bir otuz saniye bekletiyorum. Ondan sonra takacağım. Şu an her gün her gün yurt dışındaki bu takma kirpik takan YouTuber'lara o kadar saygı duyuyorum ki. Çok zor bir şey bana göre. Ve böyle asla alışkın olmadığım bir şey, sanki şöyle bir yelpazeyle dolaşıyormuşum gibi. Şimdi tekrar üzerinden bir rimelle geçeceğim. Bu seferki Maybelline'in Lash Sensational rimeli.
Feel your energy when our eyes touch, so familiar deep inside, like you were already
Şimdi dudağımdaki bu, e, balmı siliyorum.
surreal to me. How you make me
Onun yerine size iki farklı ruj önereceğim. İlki böyle daha, e, kahve tonlu bir ruj olacak. Bu N Y X'in Berlin isimli ruju.
thought I was crazy until I reached out and saw your hand there waiting for mine, like the stars had all aligned. I lay beside today, tonight, your vibe, desire, our eyes on fire, and I breathe your aura. Can I leave your aura?
İlk ruj tercihim bu şekildeydi. İkinci ruju da zaten abarttım, biraz daha abartayım ama ne olacak diyenler için <laughs> yani bence biraz daha abartılan bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta yılbaşı ya, biraz daha çılgın olmalıyız. İkinci rujum olarak da Pastel'in Daylong Kiss Proof'larından sıfır dokuz rengini uyguladım. Maalesef o sıra kameram kayıttan çıkmış. Ve bunlar likit mat ruju olduğu için eğer şu an bu ruju silip tekrar sürseydim ten makyajım biraz bozulmuş olacaktı. Onun için direkt ürünü göstermek istedim size. Dudaktaki duruşu da bu şekilde ve makyajım bitti. Evet, benim videom bu şekildeydi. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Bu kullanmış olduğum iki farklı rujun hangisi daha çok bana yakıştı ya da siz olsanız hangisini kullanırdınız? Yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.